Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 10 Temmuz 2023 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 8, 10, 13, 15, 16, 21, 22, 25, 26, 29, 31, 33, 35, 44, 47, 51, 52, 56, 57, 63, 67, 69. Bunlar bizim 10 Temmuz 2023 tarihli 10 numara çekiliş sonucumuz. Eğer bu çekilişten 6, 7, 8, 9, 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 4 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyunda büyük ikramiye ne kadardı ve 10 bilen ne kadar para kazandı onları sizlere aktaralım. Bu çekilişte büyük ikramiye devir etti. Tam 277 bin liraydı. Kimse bilemedi. 9 bilen 23 kişi 6411 lira aldı. Eğer hiç bilemediyseniz 14 lira, 6 bildiyseniz de 15 lira ikramiyenin sahibi oldunuz. Bu akşam saat 21.30'da çılgın sayısı alatı var. Bu aktarımını gerçekleştirelim. 10 numarada biliyorsunuz 1'den 90'a kadar 10 tane sayı seçiyorsunuz. Ve yani birden daha doğrusu 80'e kadar, birden 80'e kadar 10 tane seçiyorsunuz. Bu 10 tanenin 10'unu da bilirsiniz. Büyük ikramiye kazanabilirsiniz. İster kendiniz oynayabilir, isterseniz makine oynatabilirsiniz. Bu oyunu sadece Milli Piyango bayilerinden oynayabiliyorsunuz. İnternet üzerinden vesaire kesinlikle oynanamamaktadır. Umarım 10 Temmuz 2023 tarihli 10 numara oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.